Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizim en ulvi gayemiz hayra çağıran bir topluluk olmaktır. İster bireysel, ister bölgesel, ister küresel olsun. Yaşanan bütün sorunları ancak ve ancak İslam'ın bilgi ve hikmete dayalı üstün ahlakı ve bakışıyla çözebiliriz. Buna inancımız tamdır. Bunu topluma ve dünyaya taşıyacak olan ise bizleriz. Dolayısıyla sizler milletin, ümmetin ve insanlığın umudu, iyiliğe ve hayra çağıran bir topluluksunuz. Bu ulvi vazifede bizler Allah'ın kitabını, Resulünün sünnetini anlatıyoruz. Dolayısıyla yeryüzünün neresinde olursak olalım, görev yaptığınız mihrap, minber ve kürsü kimin makamıdır? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Bizler bilginin önemini idrak edememenin sancısını yaşıyoruz değerli hocalarım. İrşad ettiğimiz kardeşlerimize ilmin ehemmiyetini ve bu şuuru aşılayacak olan da sizlersiniz, peygamber varisleri, verasetül enbiya. Bunun için seçici ve doğru okumalar yapmalısınız. Her biriniz geniş bir ufka ve bilgi birikimine sahip olmalısınız. Bu yapmış olduğumuz eğitimlerin en büyük amaçlarından birisi budur. Kendimizi yenilemek, iki günü birbirine eşit olan bizden değildir buyuran Peygamber Efendimizin bu mesajını yerine getirmek. Bugünümüz dünümüzden daha iyi olacak. Yarınımız bugünümüzden daha iyi olacak. Buna göre kendimizi yetiştirmemiz lazım. Hepimiz biliyoruz ki en sağlam dayanağımız Kur'an ve sünneti referans almamızdır. Kalplere etki etmek ve akılları doğruya yöneltmek için Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeden daha güçlü ve daha etkili söz olabilir mi?
Elbette sözümüzü tesirli kılmak için temel kaynağımız Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye olmalıdır. Bunun yanında tabii ki aktüel bilgiyi de ihmal edemeyiz. Sosyal bilimler, edebiyat, tarih, toplum bilim, teknoloji, fizik ve benzeri okumalarımız bize çok farklı kazanımlar sağlayacaktır inşallah. Nebevi bir görevi ifa etme sorumluluğuna sahip olanların dikkat etmeleri gereken en önemli husus, sözün en doğrusunu ve en güzelini söylemek, ahlakı ve yaşantısı ile en güzel örnek olmaktır. Nitekim yapmadıklarımızı söylediğimizde sözün tesiri kaybolacak, yaşanmayan bilginin etkin gücü olmayacaktır.